Ben Veysel, yirmi beş yaşındayım. Çeşitli dizilerde yönetmen asistanlığı yaptım. üç aydır çalışmıyorum. Bunca kalabalığın içinde yalnızım ve yalnız yaşıyorum. İnsan işsiz kalınca daha çok fark ediyormuş yalnızlık sendromunu. Yalnızlığımı unutmak istiyorum. Her gece deli gibi içiyorum.
Selamünaleyküm.
Bir yola girdim. otuz bin lira iyi para. Dayı kolay gelsin.
Oğlum ne olacak ya? Hiçbir tane.
Nasıl gidiyor film işleri? Aradığını bulabildin mi?
Gel biraz da barda yakala. Bak, hatunlar fena fena.
Bu Çekmeköy Belediyesi'nin de bir kısa film yarışması varmış.
Bir film nelere kadirmiş.